Bazen gitmek gerek. Pılını pırtını toplayıp öylece gitmek. Evden gitmek kolaydır belki. Ceketini alır, arkana bile bakmazsın. Peki ya evin bildiğin, evin sandığın yerden gitmek? Bazen birinden gitmek gerekir. Zor olan sandığın yerden gitmektir zaten. Sevildiğini sandığın günleri hatırla gönül. Pervasızca çırpınışların vardı, hatırla. Hadi şimdi dön arkanı anılara. Kapıyı aç. Çık eşikten. Kapıyı usulca çek. Çekebilirsen. Kilit vur bir de o kapıya. Acılarından bir kilit vur. Vur ki yarın yanlışlıkla yolun düşerse tekrar buraya, açmaya çalıştığın her saniye canın yansın. Hatırla. Korkma sakın. Hatırlanması gereken ne varsa hatırla. Şimdi elinde bir anahtar kaldı. Ardında evin sandığın yer. Ne yapacaksın o anahtara? Hadi şimdi sen karar ver. Size kendi şiirimden bir kesit okumak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve bir iki satır düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun.